Tamam. Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam başkanım.
Arkadaşlar hepimize hayırlı olsun. Allah bitirmeyi de nasip etsin inşallah. Vatandaşlarımıza biz şu taahhütü vermiştik. Kimse açıkta kalmayacak. Herkesin mutlaka başını sokacağı bir konutu olacak. TOKİ'miz bir taraftan hak sahibi olan vatandaşlarımız için konut üretirken diğer taraftan depremi burada en ağır şekilde yaşamış, eşyalarını kaybetmiş, canlarını kaybetmiş ama hak sahibi olamamış vatandaşlarımız vardı. Biz de kolları onlar için sıvadık ve dedik ki Elbistan'da kimse evsiz kalmasın. Herkesin mutlaka bir yuvası olsun. O nedenle yaklaşık 40 tane konutu bugün burada temelini atacağız. İlk etapta 20 adet konutumuzun çalışmalarını başlatacağız. Yan yana iki konut, iki blok olarak yapıyoruz zaten. Yer seçimini yaptığımız yer mikro bölgeleme çalışmalarında en uygun görülen, önerilen yerlerimizden bir tanesi. Toplamda zemin artı 4 kat olacak. İnşallah hak sahiplerinde, daha doğrusu bu anlamda bize müracaat edecek olan kardeşlerimizi de noter huzurunda çekeceğimiz kurayla belirleyeceğiz. Dolayısıyla vatandaşlarımız için geleceğe dair bir umut kapısı olacağını düşündüğüm bu proje inşallah başarıyla sonuçlandıktan sonra yeni proje hamlelerimizde devamını getireceğiz.
Peki başkanım, binaların projeleri hazırlandı. Daireler nasıl olacak? Kaç metrekare gibi?
Dairelerimiz 80 metrekare olacak. 2+1 daireler yapacağız. Anahtar teslimi yapacağız vatandaşlarımıza ve onlardan herhangi bir ücret almayacağız. Şimdi biz bugün temelini attıktan sonra inşallah 1,5 ay içerisinde kabasında çok ciddi bir ilerleme sağlayacağımızı düşünüyoruz. Önümüzdeki yıl, çünkü Elbistan'ın inşaat çalışma süreçleri 11. ayın 15'inden sonra duruyor. İklim şartları müsaade ettiği kadar kabasını bitirmeye çalışacağız. Arkasından 2024 yılının Nisan'ıyla beraber tekrar başlayıp 2024 yılı içerisinde teslim etmeyi planlıyoruz. Burada yapacağımız 40 dairenin bize maliyeti 80 milyon gibi bir bütçesi var.
Bunu arsa zaten devletimize ait, yani belediyemize ait bir arsa. Üzerinde yapacağımız harcamalarda da iki temel kalemimiz var bizim. Beton ve demir. Bunları da Elbistan'da iş adamlarımızdan, yurt içi ve yurt dışındaki iş adamlarımızdan talep ettik. Büyük bir kısmını da onlardan karşıladık. 40 tane konut Allah'ın izniyle taahhüt ettiğimiz süreç içerisinde tamamlayıp teslim ettik. Arkasından kiracılara da, yani TOKİ'den konut alamayan, hak sahibi olamayan kiracılara da yeni projelerimizi ilan edeceğiz.